Aleyküm. Ben Ahmet. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Köy hayatı, köyde yaşam videomda köyde ne ekilir, ne biçilir, yaz gelince hangi sebzeler ekilir sizlerle paylaşmak istedim. Videomu, kanalımı beğenirseniz, abone de olursanız sevinirim. Herkese iyi seyirler. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte yazın ektiğimiz sebzeler, işte burada süs biber ektim bu alana, gördüğünüz gibi. Burada ne var? Domateslerimiz var. Yaz mevsiminin şu an domateslerimiz çiçekte, süs biberlerimiz de. Evet, biberimiz maşallah tutmuş. Yazın en çok tüketilen, ekilen sebzeler biber, patlıcan, domates, işte süs biberi. Burada da yine patlıcanımız var. İki karık. Burada da yine biberlerimiz var. Bunu en son ekmiştim. Bunlar bayağı büyüdü, kendini gösteriyor. Buradaki biberlerimiz de yavaş yavaş atağa geçti. Burada da daha önce patates ekmiştim ben. Patatesin yerine ektim bu biberler, en sona kaldı. Burada da marul vardı bu patlıcanın yerinde de. Marullar sökülünce patlıcan ektim. Burada da marul tohumunu bıraktım. Bunun tohumunu alacağım. Bu çiçek seviyesinde şu an. Güzel bir marul.
Mini bahçem. Mini bahçemiz köy hayatı, köyde yaşam olduğu gibi yetiştiriyoruz. Köşede nanemiz var yine. Şimdi diğer tarafa geçelim. Köyün bize vermiş olduğu her şey doğal, organik göründüğü gibi. Burada limon ağacım var. Bu tarafta nereden başlayalım? Yaz aylarının vazgeçilmezi, ekilmesi gerekenlerden bir tanesi salatalık. Çalı salatalığı. Maşallah çiçek, boy, iştahlı da salatalığım. Evet, salatalıklarımız da tutuyor yavaş yavaş. Evet, bu alanda da salçalık biberim var. Damlama döşedim. Evet, yaz gelince köyde yaşıyorsanız köyde ekilmesi gerekenlerden hepsi var. Yaz mevsiminde fasulyesine kadar. Mesela burada da 40 günde yetişiyor bu fasulyemiz. Fasulyemiz tutmuş, evet. Burada yine çubuğa giden fasulye türü var. Bunu da kurutmalık yapacağız. Evet, bu şekilde köy hayatı, köyde yaşıyorsanız bir şeylerle uğraşmanız gerekir. Benim gibi yaz aylarında ekmeniz gereken işte fasulye olsun, biber olsun, domates, patlıcan, süs biberi, salatalık, buna benzer şeyleri ekiyorum.
Damlama çalışsın bakalım. Tabii ki bahçemizde nar ağaçlarımız da var. Narsız da olmaz tabii ki. En çok tüketilen meyve. Eşkisini çıkarıyoruz. Tabii ki kış aylarının vazgeçilmezi C vitamini depomuz, portakal ağaçlarımız. İşte köyde hayat bu şekilde. İncir ağacımız bahçenizde en gerekli olması gereken şeyler. <clears throat> Yeni dünya ağaçlarımız, evet. Yeni dünya ağaçlarımız tükendi. Meyvesini verdi. Asmamız. Üzüm var mı bakalım. Daha yeni yaprak sürgün veriyor. Şu an görükmüyor. Burası da evet, bamye. Buraya bamye dikmiştim. Tavuklar için yonca ektim. Yoncalarımız. Burada ne var? Kayısı. Eriğimiz var. Bu yıl budamıştım. Fazla bir tutmadı. Şurada bir tane görüyorsunuz. Bakın orada var. Bir de şurada var. Yani 7-8 kadar var.
Hurma ağacını da budamıştım. Bu da bu yıl sürgün verdi. Burada da eriğimiz var. Burası da tavuklarımızın bahçesi. Tavuklar ot yiyor. Cü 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 cü. Bu da bahçemizdeki salçalık biber damlama çektim. Damlama sistemiyle biberlerimizi <coughs> sulama yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 karık biberlerim var. Bu şekilde damlama sistemiyle biberlerimizi sulamasını yapıyorum. Damlaya damlaya göl olur. Maşallah yarım saatte bayağı bir sulamasını yaptı.